Çoktandır biz bittik mi diye sormamıştık. Gelin bunu soralım. Bir buna bakalım. Neler olmuş? Yakın gelecekte bizi neler bekliyor? Gerçekten bu ilişki artık vadesini doldurdu mu? Yoksa tekrardan denenir mi? Beni arar mısın? Seviyor musun? Duyguların ne? Pişmanlığın var mı? Onlara bir bakalım. <laughs> Şöyle, aklınızdaki kişi şu anda sabrediyor. Çünkü sana karşı bir bağlılık demek istiyorum. Biraz geleneksel kafada birisi. Tutkulu, sana karşı istekli, hoş birinden bahsediyoruz. Şu an sabrediyor. Ne için sabrediyor? Bir adım atmak için. Doğru zamanı kolluyor olabilir şu anda. Muhtemelen görüşmüyorsunuz. Sizi de çok kıskandığını görüyorum burada. Hem dışarıdan aslında çok takdir ettiği, çok beğendiği, gıpta ettiği birisiniz. Hem de bu özellikler çok kıskandırıyor onu. Kudurtuyor diyebilirim. Doğrusu bu. Size de bu süreçte bağlanmış. Evet, ne olur peki? Tekrardan bir araya gelme olur mu? Aslında şöyle söyleyeceğim. Güzel bir kart geldi. Bir aile kartı geldi. Yani siz aslında aile olabilirmişsiniz. Kadın taraflar bunu istiyormuş zaten. Dişil taraf evlilik niyetindeymiş. Yani gayet de dengeli giden, iyi giden bir ilişki varken çok kısıtlama olabilir burada sorun arkadaşlar. Karşı tarafın çok kısıtlamasıyla ilgili olabilir. Sorunlar ve tartışmalar çıkmaya başlamış olarak görüyorum ben. Evet, iletişim isteği çok yüksek. Yani bakar mısınız? İletişim, iletişim. O kadar böyle hani eli kulağındaki ama <clears throat> diyor ki sana karşı kendimi savunma çabasındayım şu anda diyor. Yani bütün derdi o. Kendini haklı çıkarmak. Yani bir hatam da varsa, bir yanlışım da varsa işte kendini haklı gördüğü, kendini aşırı böyle savunduğu. Yani bu kişiye karşı çok haklı çıkamazsınız açıkçası. Yanlış bile yapsa işte sen bana bunu hissettirdiğin için ya da sen bunu yaptığın için ben böyle yaptım gibi gibi bir karakter çıkıyor karşımıza. Peki bu iletişim sonrası bir ilişki çıkar mı tekrar ortaya? Döner misin yoksa oluru yok mu bu işin? Özet geçiyorum yani kartlarda çok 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 detaylara girmiyorum çünkü sevmiyorsunuz. Bazen onu da yapıyorum ama daha çok totalde şeye bakıyorum. Yani sonuç ne? Benim için de daha çok o önemli. Bir kere ağır bir stalk var arkadaşlar. Çok merak ettiği, çaktırmadan işte sosyal medya olur, arkadaş olur, evin işin önünden geçme olur. Bir şekilde çok merak ediyor sizi. Çok ağır stalkluyor, onu söylemek istiyorum. Çok da iyi hissettiriyormuş sizin ona olan sevginiz, saygınız, şefkatiniz, birlikte geçirdiğiniz zamanlar. Diyor ki yani güç buluyordum ben kendimde seninle.
Şu anda çok da düşünüyor. Yani adım atma enerjisi de çok yüksek. Bir taraftan da diyor ki yani bir kendime yöneldim. Bir maddi işlerime de yöneldim. Ama diyor sana kesinlikle bir adım atmak istiyorum. Atacak mısın? <clears throat> Sadede gelelim. Yay! Evet, burası güzel. Karşı taraf aslında burada çok aşık görünüyor. Bir şeyleri sorguladığı ve çok fazla sizinle yüzleşmek istediği bir enerjide. Bakın, çok kartları göstermeyeyim, sonra sıkıntı oluyor. Yani burada aşık bir kadın veya adamdan bahsediyoruz. Evet, şu an her şeyi sorguluyor ama günün sonunda şunu söylemek istiyorum. Bakın, tarotun aşk kartı, barışma kartı. Bu yüzleşmeyle beraber diyor barışmak istiyorum. Yani bir aşk kartı yanında, onun yanında ne var? Sağlam bir adım kartı var. Daha ne olsun? Yani hep son zamanlarda az önceki videoda da söyledim. <clears throat> Bir şey var arkadaşlar. Bir ilişkilerde bir durağanlık, bir karar verme süreci, bir kendi içine yönelme süreci. Birçoğumuzda kolektifte bence bu var. Belki gökyüzü enerjileriyle alakalıdır, olabilir. Veya mevsim değişikliğiyle ilgili olabilir. Bilmiyorum yani, saçma da olsa. Bilemedim, hepimizde bir zamana bırakma, ne bileyim ilişkilerde bir durağanlık, ayrılık, bla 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 bunlar var. Ama yine baktığımızda bir ay içerisinde, 2 ay içerisinde genellikle kolektifte hep ayrılanlar en azından bir yüzleşme yaşar. En azından aklındaki kişiden bir haber alır. Enerjiler böyle. Yani gerisi de sizin elinizde tabii ki. Nasıl karar verirseniz. Burada çıkanlar böyle arkadaşlar. Yani gelecektir. Niyeti de güzel. Barışma niyetiyle. Ona göre yorumlara bir iz bırakın. Eğer aklınızdaki kişi arasın, <clears throat> yüzleşmek ya da barışmak istiyorsanız ona göre lütfen siz de aldım kabul edin demeyi ihmal etmeyin. Takip edin. Özel danışmanlık için de tabii ki DM'den bana ulaşın. Mutlu bir hafta sonu diliyorum.